Bir fikri ürüne dönüştürmek için gayret gösteren, bir ürünü ticarileştirmeye çalışan KOBİ'lerimiz için tesis ettiğimiz bu modern altyapıyla hem kümelenme ruhu hem de birlikte iş yapma kültürümüz de gelişecek. Bu tesisin kapıları kendi üretim yerlerinde fikirlerini test etmek isteyen, prototiplerini üretmeye talip olan ve ürettiği prototipi ticarileştirmeyi hedefleyen herkese açık olacak. Merkezin kurulmasına katkısı olan başta Bursa Ticaret ve Sanayi Odası ve proje paydaşlarının kıymetli yöneticilerine, çalışanlarına, finansmanını ortaklaşa gerçekleştirdiğimiz Avrupa Birliği'ne huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
BUTEXCOMP, yeni teknolojilere yönelik araştırma altyapısıyla firmalarımıza rehberlik edecek ve ticarileştirme odaklı üniversite sanayi işbirliğini sağlayacak. Aynı zamanda Bursa sanayisinde teknik tekstil ve kompozit sektörlerinde faaliyet gösteren KOBİ'lerin dönüşümüne destek olunacak.
Kompozit Malzeme ve Teknik Tekstil Prototip Üretim ve Uygulama Merkezi'nin açılış için bir araya geldik. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Ben destek veren bakanlığımıza, öncülüğünü yapan Bursa Ticaret ve Sanayi Odamıza, Bursa Teknoloji Koordinasyon ve Ar-Ge Merkezi BUTEKOM'a bu hayırlı ve faydalı projeyle alakalı emek ve katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Bakanlığımızın uhdesinde gerçekleştirdiğimiz BUTEXCOMP projesiyle de yüzlerce firmamız tanı analizi, dönüşüm parametrelerinin belirlenmesi, tasarım, danışmanlık ve eğitim hizmetlerinden faydalanma imkanına kavuştu. Proje kapsamında oluşturduğumuz teknik tekstil ve kompozit kümemiz de tüzel kişilik kazanma aşamasına kadar geldi.